Değerli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programının ikinci bölümüyle yine huzurlarınızdayız. Evet, birbirinden değerli misafirlerimiz var ve programımız devam ediyor. Şimdi Doçent Doktor Caner Arabacı Bey çok yakın bir zamanda da Bulgaristan'a ziyarete gitmişti. Bulgaristan'la ilgili izlenimlerinizi almak üzere söz sizde, buyurun.
İslam Beytullah Bey girişte bir şey söylemişti.
Evet.
Ee, benim köyüm iki bin beş yüz kilometre uzakta ama çok yakın.
Evet.
Çünkü e, dil aynı, kültür aynı, din aynı, ezan aynı demişti.
Evet.
Ee, Bulgaristan'da Türklerin bulunduğu bölgeleri gezdiğiniz zaman e, cidden bu hissi duyuyorsunuz. Ee, İnsanlar işte Türkçe konuşuyor, gelenek, görenek, davranış kalıpları, hatta kahvede oturmalarına varıncaya kadar, yani sokaktan gözlemlerde bulunduğunuz zaman, evet, evet, yani o resmi makamlara girmediğiniz zaman, oralara girdiğinizde işte Bulgarcayla doğrudan muhatap oluyorsunuz.
Kendinizi Türkiye'de zannediyorsunuz orada.
Bulgar işte makamlarını görüyorsunuz. Gerçi Türklerin bulunduğu yerlerde belediyeler hep Türklerin.
Evet.
Mesela Kırcaali bölgesinde yedi belediyenin tümü Türklerin. Türkler almış. Hani seçimi onlar kazanmış. Yalnız şunu hissediyorsunuz. Tahribat korkunç.
Hangi hususta?
Yani Konya'dan daha Türk, buradan daha Müslüman beldelere gidiyorsunuz. Bulgaristan deyince yani oraya gittiğinizde izlerden hareket ettiğiniz zaman Anadolu'dan daha Türk ve Müslüman beldeler görüyorsunuz. Mesela diyelim ki Koşukavak Camisi'ne elli yıl önce gittiğiniz zaman, kırk yıl önce gittiğiniz zaman ilk iki saf hep hafızlardan oluşuyor.
Evet.
E, hafız e, yetiştiren Darül Huffazlar, medreseler, demin Medresetün Nüvvab'dan bahsedildi.
Evet.
Şunla, şunu da, şunu yani üst düzey hukukçu yetiştiren, fıkıhçı yetiştiren, e, tabii kadı yetiştiren okul.
Evet, Şumlu. Fakih yetiştiren bir yer.
Şimdi e, böyle bir e, Osmanlı kültürü, Türk kültürü ve İslam inancı e, oradan e, öyle ezilmeye, silinmeye, e, dışlanmaya çalışılmış ki kademe kademe. E, diyelim ki otuzlu yıllar, otuz dörtte başlamış, bütün köy isimleri, şehir isimleri Türkçe isimler değiştirilmiş.
Evet.
İyi ki Bulgaristan'ın adını değiştirmemişler. Yani Bulgaristan'ın adı da Türkçe. Balkanların adı Türkçe. Balkan Dağları'nın adı Türkçe. Ya onları değiştirememişler de e, diyelim ki e, İslam Bey'in köyünden e, ki Nasreddin köyü Biserte olmuş.
Nasrettin, Nasrettin. Evet ha böyle.
E, oradan başlıyor e, Kırcaali'ye, diyelim ki Mestanlı'ya, e, Momçilgrad olmuş mesela. Yani bir de anlamlı. Ee, Osmanlılara karşı savaşan Bulgar voyvodasının adını Türklerin en yoğun yaşadığı ilçenin adına vermişler.
Evet.
İşte insanlar göçe zorlanmış. Ne zaman? Ta Kırım Harbi'nden sonra başlamış bu. doksan üç Harbi'nde hızlandırılmış. Balkan Harbi en dehşetli kaybın verildiği yıllar olmuş. Cumhuriyet devrinde de sürekli bu devam etmiş. Yani çünkü Cumhuriyet hükümetleri Türkiye'yi almışlar. Oradaki kardeşlerimizin hakkını, hukukunu orada koruyalım deme basiretini gösterememişler.
Evet.
Tabii e, gel demişler. Halbuki Balkanlar güzel topraklar, yeşil yerler, verimli yerler.
Verimli.
Yani kan ekseniz can bitecek topraklar. Bir de oraya bin yıldır yani Müslüman olmayan Türklerden e, bu yana gidiş var.
Evet.
Hani o Hun, o Ostrogot dönemine kadar giden, uzanan çok eski bir tarihi var. Ama Osmanlı devrine devrindeki gidişten alsanız bile beş yüz elli yıllık bir orada kök tutmuş, yerleşmiş kurumlarıyla birlikte oraya can atmış insanlar, dedelerinin mezarı orada, camileri orada, medreseleri orada, kütüphaneleri, kitapları orada.
Evet.
Bunlar bilinçli bir şekilde peş peşe temizlenmeye başlanmış.
Değiştirilmiş. Çalışılmış.
Tabii İslam Beylerin e, yurt dışı edildiği dönem, Bulgar vatandaşlığından çıkarıldığı döneme geldiğinde artık e, o kadar uzatmışlar ki işi, yükseltmişler ki dramı.
Yoğun bir asimilasyon değil mi hocam?
E, at değiştirmeye, sünnet olmayı yasaklamaya, e, sünnet yaptıran e, işte aile büyüklerini, nineleri, nineleri, hani babalar hapse girmesin, aileler kazançtan mahrum kalmasın diye, işte oğlumu ben sünnet ettirdim diye babaanneler diyelim ki sahip çıkmış. yetmişlik seksenlik nineleri bile hapsetmeye başlamışlar. Yani köylerin etrafını çevirip ordu birlikleriyle, tanklarla Toptan atlar, nüfus cüzdanları Bulgarca verilmeye başlanmış. Tabii e, şimdi sokakta Türkçe konuşamıyorsunuz, selamlaşamıyorsunuz. Sevdiğiniz türküleri, şarkıları Türkçe söyleyemiyorsunuz. Hatta e, bazı şarkıları e, aynı e, besteyle, e, aynı
Formla.
Evet.
Türkçe ve mesela Yeşilim'i söylemişlerdi.
Evet, evet. Evet.
Çok ilgimi çekmişti.
Çok gülünç ama, çok gülünç.
Yeşilim aynı söyleniş tarzıyla Bulgarca söylenmeye başlandı.
Aynı makamda.
Evet, aynı makamda.
Aynı makamda, aynı müzik. E, tabii e, bu çok zor gelmiş. Onun için şehirler, köyler boşaltılmış. E,
Hocam bu bin dokuz yüz seksen altıdan sonraki dönemden bahsediyoruz artık değil mi? Şu,
evet,
Hani o
evet.
evet,
seksen beş seksen dokuz arası.
Evet, seksen beş seksen dokuz arasından bahsediyoruz.
evet, evet, evet.
Evet.
Diyelim ki e, o tarafı gezdiğimiz için oradan arz edeyim. E, Mestanlı'dan Yunan sınırına kadar geldiğiniz zaman Türkiye'ye yakın bölgeye, kesiştiği bölgeye kadar Kirli, e, Gümülcine, Ardın'a kadar geldiğiniz zaman orada onlarca Türk köyü görüyorsunuz. Hep Türk köyü.
Evet.
Fakat e, bazılarına hüzünlü bakıyorsunuz çünkü insan kalmamış.
Hmm, evet.
İnsan kalmamış. Yani bölge çok güzel, yemyeşil, hayvancılık yapılacak, tarım yapılacak bölgeler.
Ayrıca e, hocam,
E, o boşalmadan dolayı ne yapsın? Çünkü insan dilini konuşamıyor, inancını yaşa- yaşayamıyor, sokakta Türkçe selamlaşamıyor.
Evet.
Tabii o Avrupa Birliği'ne girişten sonraki süreçte Türkler rahatlamışlar. Hatta kendi partilerini kurmuşlar. Hatta Hak ve Özgürlükler Partisi'nin otuz beş milletvekili var dediler.
evet, evet.
Evet.
Yani e, e, işte o civarda milletvekili var dediler.
kırk ikiye bile çıkardılar da şimdi otuz altı. Evet, on üç var.
Türkiye bu arada büyük bir göç aldı o dönemde herhalde.
E, evet, evet.
Özellikle Bursa tarafı olmak üzere bildiğim kadarıyla.
Konya'ya da geldi.
Konya'ya da geldi.
Konya'ya gelen Burgaz tarafından göçmenleri ben seksen beşte ziyaret etmiştim.
üç yüz elli bin.
Hatta bir mümin dedeyle tanışmıştık. O, o Lada türü arabalara ne var ne yok yüklemiş.
Evet. Evet.
İşte bağı orada kalmış, evi orada kalmış.
Hacı, hatta hocam tren yoluyla da gelenler vardı. Çok sıkıntılı bir yolculuktan sonra Türkiye'ye ulaşabilen göçmenler vardı.
Evet.
O dönemi ben gayet iyi hatırlıyorum.
Ee, hatırlarsınız dramdı bu. İnsanlığın yüz karası bir durumdu.
Evet.
Yani Balkanlardaki Türk varlığını temizleme, e, İslam varlığını yok etme. Çünkü e, diyelim ki Filibe'de e, doksan üç Harbi öncesinde üç yüz elli bin Müslüman Türk yaşamaktadır.
Evet. Evet.
E, Onlarca cami bulunmaktadır. E, yok ediliyor.
Belene kampına sürülüyor insanlar ki o dönemde çok meşhurdu.
E, evet, evet.
Birazdan da inşallah misafirimize, evet, isterseniz
Ki yanımızda Belene'nin şahidi var. Belene'de, evet, evet.
Evet, şahidi var. Evet.
uygun görürseniz bir söz verelim
Lütfen,
Evet.
tekrar Belene ile ilgili olmak üzere.
lütfen, lütfen.
Ben şu soruyu sormak istiyorum. Tabii ki tutuklandınız ve Belene kampına sürüldünüz.
Evet.
Ee, orada neler yaşadınız ve niçin tutuklanıp oraya sürüldünüz?
Oraya sürülenler hep aydın, aydınlardı. Doktorlar, mühendisler, öğretmenler, işte eli kalem tutan insanlar. Şunlar tehlikeli onlara göre.
Evet.
Bunların şöyle hemen hemen hiçbirinin bir suçu yoktu. Yani biz orada yani vatan dedik. O da vatandır. Ecdadımız oralarını vatan etmiş bize.
Vatan edilmiş. Evet.
Evet, edilmiş. O memleketin bu kadar mamur ise bunu hep Türkler sayesinde olmuştur. Çünkü ordu birliklerinde ha, Türkler Türkler yani eline silah verilmiyordu. Ben bile silah kullanmasını bilmem. otuz bin kişi Türklerden bunlar her celsede, her şeyde otuz bin Türk inşaatlarda çalışıyordu.
Evet.
Yani bugün oradaki fabrikaların, karayolların, demir yolların, sitelerin filanların hepsinde Türk'ün alın teri vardır.
Evet.
Onlar mamur etmiştir oraları, o oralarını. Hiçbirinin suçu yoktu diyebilirim. Benim de öyle. Bizim tek suçumuz Türk olmak. Başka bir şey değil.
Türk.
Ama bu hocamın dediği gibi dünden değil. Daha doksan üç Harbi'nden yetmiş sekizde hani şeyde bağımsızlığını elde ettiklerini kuzeydeki Bulgar Prensliği bin sekiz yüz üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekizde o taraf işte krallığı kuruluyor. Daha iki üç sene sonra Ruslar bir kurum kurduruyor orada. Türklerin asimilasyonunu.
Evet.
Daha o yıl daha başlıyor. Bunu çok kişiler bilmezler, yazmazlar. Çok okuyan biliyor bunları tabii. Ben değindim galiba burada. Şeyde diyor bunlar Osmanlı atıkları diyor. Komünistler iktidara geldi. Gelince bunları yolunu bulup burada uzaklaştırmak gibi. Devlet siyaseti, politikası bu.
Evet.
İşte bu yüzden hep ya bu a, din eğilimli, işte bu bilmem ne eğilimli, bu Türkçeci, bu bilmem neci, bu bilmem neci falan diye yaptılar, suçlayıp gönderdi.
Bir şekilde yaftalayıp suçlayacak, ondan sonra da yurt dışına çıkaracak.
Öyle, öyle gittik oraya.
Yani evet. Bunlarla evet.
Öyle hepimiz öyleydi.
Bunlarla ilgili kitaplarınızda tabii bunları bahsettiniz.
Şimdi benim de işte bu hani gelecek kuşaklar bilsin diye, çünkü tarih tekerrür ederden işte ayrı ayrı bunları uzun uzun anlatmak mümkün değil.
İsterseniz. Evet. Evet.
Ama şu a, kitapta çok ayrıntılar vardır. Çok derin bir araştırma vardır. Bu yüzyıllara ışık tutacak bir kitaptır.
Evet.
Çünkü ben o işin içinde bulunmuşum.
Evet.
Sonra biz bir takım bilgiye, belgeye ulaşma imkanları vardı.
İçeriğinde neler var?
Gazeteci ulaşır. Şimdi ötekiler hani böyle bilgi, belgeye ulaşmaları mümkün değil. Yani bizim elimizde yani sır niteliği taşıyan bilgiler de vardı elimizde.
Evet. Evet.
Ama bunları paylaşma hakkımız yoktu. Gazeteci olarak çünkü ulusal gazetenin en büyük yerinde çalışıyor öyle. Öteki ulusal başka gazeteler var ama bunlar Politbüro'nun gazeteleri.
Evet.
Hani ondan ha, yani burada o, o onları yani o, o Osmanlı'dan Osmanlı'nın o topraklardan çekilişinden seksen dokuza kadar oradaki Müslüman Türklerin yaşadığı yaşadığı acılar,
İsterseniz şöyle hem kitapları gösterelim hem de siz içeriğinden bahsedin. Evet.
onların diline tecavüz, dinine tecavüz, onların geleneklerine, göreneklerine, yani neler hocamın dediği gibi, ben ona ilave edeyim. Ben kendi oğlumu duyacaklar benim oturduğum yerde diye ta Şumlu'ya arabamla gittim. Bir doktor arkadaşa, cerrah orada, bir hafta evden çıkmadı görüp de şüphe edecekler diye.
Evet.
Çünkü o hem bu seksen beş olaylarından sonra doğmaz. yetmiş iki doğumlu. O yetmiş, seksen beş olaylarından sonra kreşlere giden çocukların eteklerini kaldırıp kontrol ediyorlardı.
Yani zulmün zulmün böylesi görüldü yani.
Kontrol ediyorlardı. Bunlar ne kadar acı. Bunu yaşamayan çok zor anlatmak.
Bilmez. Evet.
Bakın benim o isimleri değiştirirken, ha Türk olmak dedim biraz da yani aa, onlar hep e, yani Türk halkının ufkunu açmak için çalıştığımı onlar farkında. Hani sadece o gün isim davası değil.
Tabii. Evet.
Yani bunları da biliyorlardı.
Evet. Evliya Çelebi'nin izinde Romanya ve Bulgaristan yollarında yirmi beş gün diye yine güzel bir kitabınız var.
Yani
Nelerden bahsediliyor? Bunun ödüllü olduğundan da bahsetmiş idiniz ön görüşmemizde. Bir miktar bahseder misiniz?
evet, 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 evet. Valla bu kült, UNESCO'nun Evliya Çelebi'nin işte dört yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle o proje çerçevesinde ben gezdim oralarını, kendim seçtim bu yerleri. Daha iyi bildiğim diye olduğu için, çünkü önce de çok defa gidip görmüştüm. Ben izleyenlerime ne desem de şöyle ben daha akademik konuşma değil de yani gidip görmek gerekli buralarını.
Evet.
Atalarımızın orada neler bıraktıklarını, nice eserler bıraktıklarını. Örneğin Mangalya var sınır boyunda, şey Karadeniz boyunda. Orada Esma Sultan Camii var. Esma Sultan a, e, İkinci Selim'in kızı, a, şeyin hanımı, Sokollu'nun hanımı. Muhteşem bir cami.
Yani bu restorasyonu yapıldı. E, Köstence'de Hünkâr Camii Sultan Abdülaziz'in döneminde onun adını taşıyor. Hele de Mecidiye'ye gidip görmek lazım. Her bir Müslümanın, Türk'ün gidip görmesi lazım.
Evet.
Aa, hele de, hele de Mecidiye'yi. Şimdi bilen bilmeyen konuşur, şu der, bu der. Yani Abdülmecid döneminde Varna'ya kadar, yani İstanbul'un telefon bağlantısı şeyde bitiyor hocam. Ha, Varna'da bitiyor. Varna ile ta Kırım'ı bağlıyor telefon hattıyla. Köstence'de yok. Varna'dan, hani bugünkü Bulgaristan topraklarından Köstence'yi, oradan denizin sahilinden Kırım'ı bağlıyor telefon hattıyla. Köstence ile Köstence ile Mecidiye ile tren yolu böyle parça parça filan, bunu Mecidiye'den geçiriyor, şeye bağlıyor, Bükreş'e bağlıyor, demiryolu hattına. Değil mi? Daha nice hizmetler bunlar.
Evet.
Böyle ezber konuşmak, yani yani <laughs> o kadar bizim orada ecdadımızın bıraktığı o kadar eserler var ki bunları görünce insan heyecanlanıyor, gurur duyuyor.
Kitaplarınızı şöyle e, saymak gerekirse e, bir sayabilir misiniz? Bayağı. Evet.
Hani ben öyle sıradan bir milletin evladı değilim.
Evet. Ne güzel.
Ben yüce, büyük, asil bir milletin evladıyım diye gurur duyuyor.
Bununla gurur duyuyor değil mi? Evet.
Bana hep bu imkanlar tanındığı için de çok, çok mutluyum.
Evet.
Öylesine mutluyum ki.
Eserlerinizden şöyle hemen isimlerinden bahsedebilir misiniz?
Bütün hepsi öyledir. Şimdi ha, şurada Aşk Arayanlar roman vardır.
Sadece isimleri. Evet.
Şimdi o aşk sene etrafında Bulgaristan'da orada bütün prototipler hepsi bildiğim prototipleri vardır.
Evet.
Hani erkek var, hatta Bulgarlar da var aralarında prototiplerden.
Evet.
Yani bunlar da e, Türk'ün Türk'ün manevi dünyası vardır. Türk'ün. O manevi dünyayla etkilediği Bulgarlar da vardır. Bulgar var burada. Bir tarım tanıyorum bizzat o prototip.
Evet.
Prototip. Evet. Etkilemiştir onu. Ama Türk yöresinde. Hepsi çalışanların devlet tarım ara şeyinde üç dört köy topraklar oraya bağlı.
Evet.
Onun orada mest oldu bu oradaki yaklaşımlarından.
Evet.
Türk çalmıyor, Türk yalan yapmıyor, Türk bilmem ne yapmıyor. E böyleymiş diyor bu Türk ya. Bize yanlış anlatmışlar diyor.
Efendim bir de programımızın sonuna geldik.
Prototipi burada.
Ben bir de Konya ile ilgili izlenimlerinizi çok kısaca almak isterim.
Ya,
Buyurun.
hani orada ya gelin uçtu vardır, iki lafla onu diyeceğim. Orada tüm hikayelerde vatan vardır, vatana ihanet edenlerin cezası vardır.
Evet.
Orada aşk vardır, aşka ihanet edenlerin vardır. Orada yani kendi vesaire vesaire diyeyim. Bütün konularımda ben bunları işlemiştim. Gerek hikayelerimde, bunların bazıları yabancı ülkelerde çevrilmiştir. Yabancı, Azerbaycan'da iki kitabım çevrilmiştir.
Evet.
Sonra Bulgaristan, şey, Anadolu ve Rumeli'den esintiler de elli, hani Kalburüstü en büyük şair ve yazarları tanıtmışımdır. Azerbaycan'da çıktı, Bakü'de. Türkçelerini ben hazırladım. Orada çevirdiler bunları şeye, Azerice'ye. Yani işimiz gücümüz çünkü çünkü bu milleti yani buna hizmet etmek mecburiyetindeyiz.
Evet.
Çünkü biz bu toprağın, bu topraklar bizi yetiştirdi, bu toprakların havasıyla, suyuyla, yani bunu da onu gerek ülke olarak yani saygınlığımızı korumak, muhafaza etmek, varlığımızı sürdürebilmek için öğretmen de bunu yapması lazım, doktorun da bunu yapması lazım, gazetecinin de, berberin de, herkesin bunu yapması lazım.
Evet. Evet.
Böyle bir bilinç olması.
Efendim son söz. Konya ile ilgili izlenimleriniz diyelim. Ondan sonra Caner Hocama son sözü vereceğim.
Konya, <laughs> Konya dedim.
Evet.
Konya işte o Selçuklular döneminde en parlak dönemini yaşamış.
Evet.
Bugün de yani o döneme yaraşır şekilde, şimdi parantez içindeyim, hani İslam ve Rumeli ağzıyla konuşuyor demeyin. İkisi de doğrudur. Yakışır da denir, yaraşır da denir.
Evet.
Çünkü bizim Türk'ümüzde var. Ha, zabitime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır diyor.
Ne güzel yaraşır.
O da doğru, bu da doğru. Hani bana şeyde bulunanlara kızarım.
Yok estağfurullah, buyurun.
Yani ha, Konyalılara da bu yaraşıyor. Bu yakışıyor. Yani o parlak bir dönem yaşamış. Çok değerli eserler bırakmış. Çok derin izler bırakmış. Bu izleri görüp de bu ülkeyi, bu Konya'yı sevmemek mümkün değil.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bu benim dördüncü gelişim ama ben özel ailemi getirdim buraya kendi paramla.
Evet.
Üç defa resmi geldim. Hani şeyle ama onları bugün kayınvalidem vefat etti de içimde ya, içimde bir acı var.
Evet.
Hep oğlum ya beni götürsene ya anne işim var ya vakit olunca götürürüm.
Allah rahmet eylesin.
İçinde böyle bir derdi vardı. Hep anarım böyle kayınvalidem.
Allah rahmet eylesin.
Hep Konya'ya beni götür, Konya'ya beni götür diye getiremedim ben.
Neden istiyordu Konya'ya gelmeyi?
Mevlana'dan dolayı mı acaba?
Mevlana'dan dolayı.
Yoksa kökü Konyalı onu mu biliyordu?
Mı?
Yok onların ya hocam onlar bazı şeyleri benim mazur görün bura insanından daha iyi biliyorlar. Ben size onları söyleyeyim. Onlar bir, bir, bir şey bilir. O onlara, o onlara yeter. O onlara için derin, çok derin bir Çok derin bir beslenme pınarıdır. Bunu hayallerinde yaşatır. Hayallerinde gör. Bazı hallerde de üzüntü duyar, keşke görmeseydim der.
Evet.
Bakın size şimdi bittiyse bak ben size anlatan. Ben gittim, bakanı meşgul ettim. Kültür Bakanı'nı istemiyor. Ben gittim, çocuklarımı götürdüm. Ha, altıncı sınıflara sınıf öğretmenliği yaptım İngilizce döneminde. Dedim ben hem kendim göreyim. Ben dedim bunları şeye götüreceğim. Ha, dedim Hortulu'ya götüreceğim. Nasreddin Hoca'nın.
Evet.
İnanın bana.
Horto. Evet.
Çoğu bilmez ama ne. Planı yaptım, müdüre gitti. İslam Bey dedi. Yok dedi, sende hata var dedi bu planda. E, orada, orada değil ki dedi filan. Diyecektim müdür bey biraz kitap okuyun ama.
<laughs> Evet.
Orada dedim. Müdür bey orada dedim. Peki dedim ben size bir şey diyeceğim. Yok İslam Bey. Yok yok.
Sivrihisar'ın Horto değil mi?
Ve Hortulu'dur. Ben söyleyeyim.
Horto.
Dedim ki dedim ki dedim ki ya günün birinde Cemil Çiçek kendi parasıyla zamanın birinde çocuk çocuk okullar için bir kitap bir C D hazırladı.
Evet.
Bak ben o oldum okudum onu.
Evet.
E, öğretmenler otuz dört kimsenin de baktığı yok. Ben şeyi toplarım.
Evet.
Orada da diyor Hortulu Abdullah onun babası. Türk şarkıyı söyledim ona, müdürüme.
Şarkı. Evet.
Dedim ben götürüyorum.
<laughs> İşte kültür adamlığı bu.
Bana bilmem neler yaptı biliyor musunuz?
Efendim süremiz sona geldi.
Bizim ya, ilçe, ilçe, ama bunları anlatmasın, ilçe, ilçe müdürü beni çok sever.
Evet.
Bana vermedi izin. Gittim ben götürdüm şeye, ilçe ha, müdürüne. Vardı. Hiç izin izin almadım. Hiç, ben dedim kendi, ne oldu Allah yazdıysa ölüm ölüm dedim. Ben şeysiz gideceğim. Git İslam Bey bildiğini yap dedi bana. Ama sonra anlatırım ne olduğunu, kim olduğunu.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Hocam son söz sizde, ondan sonra kapatacağım programı. Buyurun.
Ya bunu
Evet. Şimdi
orada harabe gördüm.
Evet.
evet. İslam Bey'i dinlerken Türkiye'ye biraz dışarıdan bakmak gerektiğini insan hissediyor.
Anlıyor.
Ee, Türkiye büyük bir çınar.
Evet.
Ee, dev bir kültürün bakiyesi üzerinde yaşıyor. O büyük çınarın Bulgaristan'da kolları var. Ee, Yunanistan'da kolları var. Azerbaycan'da kolu var. Türkistan'da, Türkmenistan'da, Özbekistan'da, Afrika'da, Suriye'de, Irak'ta kolları var. Dev bir çınar. Bu bir güç, müthiş bir güç.
Çok büyük.
Kültür bir milletin siyasetinin de ekonomisinin de temelidir. Büyük bir güç.
E, bu gücün farkındalığımızı artırmamız gerekiyor. Yani onun için de İslam Beyleri çok dinlememiz gerekiyor.
Evet. Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, gazeteci yazar İslam Beytullah Erdi Beyefendi ve Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Arabacı Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bir başka İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.